Abi be buradan çıktıktan sonra bir yere gidip eğlenelim be abi.
Manyak mısın be oğlum? Aldığımız 3 kuruş zaten.
Ulan gideceğimiz yerde rehin kalırız be.
Tabii doğru diyorlar. Ulan adam gibi bir iş bulup şöyle kafamıza göre bir eğlenemedik ha. Bir kuzu çeviremedik anasını.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Kusura bakmayın, istemeden kulak misafiri oldum. İş arıyorsunuz galiba.
Nereden anladın?
Ulan adam diyor ya kulak misafiri oldum diye.
Ha.
Ne olacak birader, arıyoruz.
Ben parti malı penye getiriyorum. Bana satıcı lazım. Eğer isterseniz size de mal verebilirim. Seyyar olarak satarsınız.
Peki biz ne kadar alacağız?
Ne kazanacağız yani?
Sattığınız her parça başına bir yüzlük veririm.
Ne diyorsun kuzu?
Hemen başlayalım isterseniz.
Durun bir düşünelim bakalım ya.
Tamam, Bu benim kartım. Gelin yarın işe başlayın. Tamam.
Tamam oldu.
İyi geceler.
Güle güle abi.
Tamam.
Gel abla gel! Mala bak abla mala! 250 bin lira! Ne alırsan bu malı başka yerde bulamazsın.
Ali ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Ya prova yapıyorum.
Neyin provası?
Tekstil işine atladım artık. Parayı bulacağız, sus. Gel! Gel! Ne alırsan 250! Mala bak abla! Ciğer gibi! Gel gel! Gel ne alırsan 250! Bu malı başka yerde bulamazsın.
250, 250.
Gel ablacığım, ne alırsan 250!
Gel abi gel.
Karıştır karıştır al.
Vatan
Ne alırsan 250! Batan geminin malı bunlar.
250,
Gidiyor! Ya bana bak be, daha siftah yapmadık.
Lan bir saattir buradayız, dondum ya.
Bir tane bile satmadık daha oğlum.
Ya kendi paramızla birer tane alsak ne olur?
Ne olacak o zaman?
4 tane satmış oluruz, 100'er bin lira kazanmış oluruz abi.
Saçmalama lan.
Salak mısın nesin ben? Al şunları başka yere.
Hadi.
Niye saçmalıyorum be abi? 400 bin lira
Oğlum salak salak konuşup durma ya.
Şunlar.
Allah Allah.
Gel abi gel.
Gel ne alırsan 250. Gel ablacığım gel. Mala bak mala.
Hadi
Malın kralı bunlar gel. Ne alırsan 250.
150,
Gel. Dükkan önünde ya. Abi şurada iki parça satacağız.
İşin iki parçası var bak dükkanın bir tane bile yapmadık ya.
Ya
Olmaz kardeşim.
Abi ne diyorsun abi?
Olmaz kardeşim Ya kardeşim
ya. Satacağız
Ya para kazanacağız ya abi.
Tamam ya. Ya ne olacak be abi?
Ya kardeşim olmaz. Yürü.
Yedik sanki ya.
Allah Allah.
Tekstile başladım diye bütün gece bağırdı durdu.
Valla benimki de bütün gece hesap yaptı. 100 tane giderse böyle olur, 200 tane giderse şöyle olur deyip durdu.
Kız bunlar bir hatlar karıştırıyor mu?
Vallahi bir şey soramıyorum ki hemen bağırıyor.
İnşallah bu tekstil dedikleri iyi bir iştir.
Ben anlamam ki.
Hep senin yüzünden oğlum. Ne diyeceğiz şimdi adam?
Oğlum ne diyeceğiz var mı ya? Belediye aldı, bize ne diyeceğiz?
Bir şey derse döveriz.
Ha döveriz.
Ulan bir şey diyemez, 4 kişiyiz ben. Yürü.
Hadi yürü.
Tamam ne bağırıyorsun lan? Hayret bir şey ya.
E ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız, konuşup durma ya. Senin küçücük ceketin gitti, olan bize oldu.
Bir de bozuk atmıştık buna nasıl giyinin diye. Şansa bak şuna ya.
Ulan zaten kan beynime sıçradı, yürüyün ben. Güzelim montum gitti.
Gülme.
Bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Bir iş bulalım. Bugün Resul'ün başına gelen yarın bizim başımıza gelecek.
Haklısın da iş yok gibi arkadaş ya.
Doğru diyor ya. Bizden ne köy olur ne kasaba.
Ya ne olursa olsun biz yine iş bakalım. Hem böyle hep birlikte dolaşmayalım. Dağılalım, tek tek arayalım.
Ali haklı. En iyisi ayrılalım, ayrı ayrı bakalım iş.
Doğru. Doğru da o zaman ne yapalım? Akşama kahvede buluşuruz.
Tamam.
Tamam kuzu, hadi biz bu tarafa gidelim.
Tamam oldu, hadi görüşürüz. Gel sen.
Tamam abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben camdaki ilan için gelmiştim ama.
Oğlum için mi?
Yok, kendim için.
Bize küçük çocuk lazım ama.
Ben de öğrenirim ya.
Yine bize küçük çocuk lazım. Siz yapamazsınız ki.
Peki, hayırlı işler.
Sağ olun, güle güle, iyi günler.